Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizinle nohutlu misket köftesi yapacağız. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü malzeme ölçülerim hani net bir ölçüm yok. Çünkü daha önce dondurucuda haşlamış olduğum nohutum ve yine kıyma aldığımda dolaba hazırlayıp bıraktığım misket köftem var. 2 adet soğan kullandım ve 3 diş iri sarımsağım var. Biber ve domates salçası kullanacağız. Olmazsa olmazımız tencere, tahta kaşık ve tabii ki de sıvı yağımız. Öncelikle bu yemeği yaparken ben misket köftesini soteliyorum. Bir nevi mühürlemiş sayalım. Eğer kanalıma ilk defa bu videoyla izliyorsanız abone olmaya, bana desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğenebilir veya beğenmeyebilirsiniz. Tabii ki de ister yemeği deneyip yorumlarınızı bırakabilirsiniz ya da başka herhangi bir konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Evet, nohutumu da ekledim. Görmüş olduğunuz gibi biraz da onu böyle soteledim ikisiyle. Daha sonra soğanımı ve sarımsağımı ilave edip birazcık daha kavuracağım. Evet, artık salçalarımızı ekleme zamanımız gelmiştir. Eğer yemekleri salçalı seviyorsanız salça ölçüsü size kalmış. Ben yarım kaşık, yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı ölçülerinde koydum salçamı. Tek salçadan da tabii ki de lezzetlendirebilirsiniz. Tuzumu ilave ettim ve bir yemek kaşığı ölçüsünde ortalama diyebileceğim un ilave ediyorum. Bu birazcık da böyle hani ana yemek tarzındaki yemeklerimizde koyu kıvam versin diye ben bunu nohutta da kuru fasulyede de mutlaka kullanmaya çalışırım. Kendi kullandığım mesela baharat, evet şu an kimyon koyuyorum. Etli yemeklerime mümkün olduğu kadar katıyorum. Aynı şekilde nohut ve kuru fasulye yaptığımda da onların o gazını alsın diye. Çünkü gaz giderici özelliği var kimyonun.
Kimyonu yemeklerime katıyorum. Çok fazla su koymadım. Görmüş olduğunuz gibi üzerini biraz geçirdim. Ağzı açık bir şekilde, çünkü fazla su buharlaşsın istiyorum. Biraz koyu bir kıvam olsun. Bunun yanına ne yapabilirsiniz? Valla bunun yanına en güzel bulgur pilavı yakışır. Ama siz beyaz tercih edenlerdenseniz tabii ki de şehriyesiz bir pilav çok güzel gidebilir, pirinç pilavı. Kendinize iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.